Evet, selamlar. Şu anda Nazilli'ye bağlı Arpaz Esenköy'deyiz. Şu an bulunduğumuz yapı ise şöyle göstereyim, tarihi Arpaz Konağı. Şu anda e, rot, yürüyüşe buradan başlayacağız. Ardından da yukarıdaki Harpasa Antik Kent'e doğru e, tırmanış gerçekleştireceğiz. Şöyle zirveyi görünüyor zaten. Yürüyüşte bugün Harun Hocam eşlik edecek bize.
Merhabalar. Rıdvan hocamla birlikte bu yolculukta keyif alacağımı düşünüyorum.
Evet Harun Hocam.
Hadi başlayalım. Evet, doğal güzelliklerin etrafında tarihi Harpasa Antik Kenti'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Yaklaşık olarak bir beş dakikalık yürüyüşle e, şöyle bir palamut ağacının kenarında durduk. E, bölge olarak bir açıklama yapmak istiyorum şimdi. Şu gördüğümüz ufuktaki ağaçların olduğu bölüm e, Akçay Nehri'nin olduğu yer. Şu ilerisi de Nazilli ilçesi. Biraz daha berisinde de Menderes Nehri buradan geçiyor. Yani iki tane nehrin e, yakında kurulmuş bir şehir burası. Evet Harun Hocam, bu bölge hakkında, bu antik kent hakkında bilgi verebilir misin?
Hocamın söylemiş olduğu bu vadide iki yüz yirmi sekiz iki yüz yirmi dokuz yılları arasında Seleukoslarla Bergama Krallığı arasında çok büyük kanlı bir savaş olmuş. Bu savaşta büyük kıyımlar olmuş. Ee, daha sonra Bergama halkı buraya hakim olmaya çalışmak için birçok girişimde bulunsa da kalenin yapısından dolayı başarılı olamamışlar.
Evet. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Burası surların başlangıcı diyebileceğimiz bir alan. En, en aşağıdaki sur kalıntıları bunlar. Şu Harun Hocam biraz yaklaşır mısın? Boyutunu görelim.
Boyutu gerçekten çok büyük arkadaşlar.
Evet.
Yani anlayabilirsiniz. Yani
Çok büyük kalın ve su, kalın surlar var.
oldukça büyük. Bu sadece bir kısmı.
Evet.
Diğer tarafta da çok büyük bir kısmı mevcut.
Evet, devamını çekeceğiz zaten.
Burası tarihi antik kent Harpasa'nın e, Agora kısmının alt kısmı. Bu şekilde yine sur gibi büyük yapılarla desteklenmiş. Üstünde de pazar üstünde de evet üstünde de güzel bir pazar alanı gibi düşünebilirsiniz.
Taraçalandırılmış bir alan yani.
Çok güzel bir düzlük var.
Zeytin ağaçlarıyla çevrili alan. Gerçekten çok güzel bir görüntü var burada. Şöyle oturup dinlenmelik bir yer. Ee, şehrin agorası oluyor. Şöyle taraçalı bir alan. Şöyle göstereyim. Evet.
Agora'da dinleniyoruz şu anda. Hocamın söylediği vadi ve ırmak o kadar değerliymiş ki bölge halkı için. Ee, ırmak tanrısı olarak geçen Harpasos tanrısını kullandıkları para birimlerinde, madeni paralarda değerlendirmişler, basmışlar. Bu bölge onlar için unutulmaz ve gerçekten değerli bir veli nimet olarak görünüyor.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Evet, şimdi ise antik kentin tiyatrosuna geldik. Yaklaşık olarak iki bin beş yüz kişilik bir tiyatro. Ee, oturma yerleri kısmen de olsa korunmuş.
Şu an sadece bir kişi var.
Evet, bir tane seyirci var sadece. Şöyle oturma yerlerini biraz daha çekeyim.
Tabii biraz toprak altında kaldığı için doğal güzellik, tarihi güzellik.
Evet. Tiyatronun tam ortasına köyün su deposu kurulmuş. O da bayağı bir zarar vermiş tiyatro. Şehrin güney surlarına doğru gidiyoruz. Yani surlarla dolu çevrili bir şehir. Ee, Bizans döneminde de bazı onarımlardan geçmiş. Ve günümüze kadar yer yer ayakta kalmış. Şimdi antik kentin e, güney surlarının olduğu bölgeye geldik. Bu arazide burası. Şu yol Bozdoğan'a doğru gidiyor. Güney surları e, diğer surlara göre biraz daha küçük taşlardan yapılmış. Büyük ihtimal Bizans dönemi olabilir bunun yapılış tarihleri. Ama bu biraz daha küçük taşlardan yapılmış ve daha çok hasar görmüş gibi. Evet, devam.
Şu anda antik kentin en üst noktasındayız. Burası tamamen yıkılmış durumda. Hiç ayakta kalan bir şey yok. Sadece şu surlar ve şu arkada bir su karıntısı var. Orası kalmış ayakta. Diğer hiçbir yer ayakta değil şu an. Evet, burayı da şöyle detaylı çekmiş olalım.
Çok ekstra ya. Aşağısı var ya çok.
Evet, burada yukarısındaki e, küçük taşların olduğu alan e, Bizans döneminde onarım görmüş alanlar. Aşağısı daha eski tarihe denk geliyor.
Karya dönemi oldu.
Karya döneminden kalma. Bunu da göstermek istedim. Burası da doğu tarafındaki surlar. Diğer taraflara oranla biraz daha e, sağlam kalmış. Evet. Yani çok yıkılma yok. Evet, surların en sağlam olduğu bölüm burası. Burada meyilli biraz. Yani dört beş metre yüksekliğinde. Evet, kalenin kuzey yamacından indik bu sefer. Buraya hiç gelmemiştik. Burada böyle bir taş var. Büyük ihtimalle yağ için ya da başka bir şey sıkmak için yapılmış bir şey. Şimdi devam edeceğiz. Şurada höyükler var sanırım. Onlara bir bakacağız. Sonra yürüyüşü tamamlayacağız. Burada bir mezar olduğunu düşündüğümüz bir alan var. Bu kuzey yamacı komple nekropol alanı olabilir. İşte bayrak. Bayrağın bulunduğu bölüm. Evet, burası da büyük ihtimal mezar kalıntısı. Şöyle devam edeceğiz. Şurada da büyük ihtimal büyük bir tane var. Ona da bakacağız. Sonra inişi gerçekleştirdiğimiz tepelikte de böyle bir mezar var. Defineciler bayağı bir tahrip etmiş burayı. Böyle göstereyim. Şu tepeden buraya kadar geldik. Bu alanda mezarların olduğu bölüm büyük ihtimalle.